Like at, like at, başlıyor video, like at. Tanananta. Döner efsanesi üçüncü bölüm geldi. Hadi hemen sen like at. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi'nin üçüncü bölümüyle karşı karşıyayız. Başlıyoruz. Hemen doldur doldur baba. Özlemişiz şu oyunu ya. Doldur ya. Allah Allah. Doldur. Bizim Sif abimiz geliyor. Kes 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 kes. Hızlı hızlı hızlı, daha hızlı. Hmm. Patatesleri de doğrayalım. Jos. Hoş geldin, hoş geldin. Evet, hızlı hızlı yapmaya başlayalım. Vaktimiz olmayacak birazdan çünkü hızlı yapalım. Al seni şunlarını bir vereyim. Geldi patateslerimiz. Bir. Oo, en son doğru ızgara almıştık biz. İki. Üç. Hemen şöyle vereyim baba, vereyim baba, al baba, al baba, hop hop. Ver paralarımı. Şöyle patatesimizi keselim. Ver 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 ver, doldur doldur. Aha, yeni tip geliyor. O nasıl tip lan? Atletle gelmiş. Tabi Arabistan'dayız arkadaşlar. Normal. Hava sıcak. Doldur baba. Yanıyor yanıyor. Ver. Ver. Arap emiri geliyor. Ver. Al babu, al babu, ver paraları, ver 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 ver. Evet. Kes. Kes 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 kes. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Hmm. Tamam. Patates. Doldur. Hemen gel. Bir işe yarasan şaşarım. Hemen gel anca bir şeyler ver bize. Şap şap parayı almamışız lan. Şap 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 doldur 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 doldur. Yanmasın yanmasın yanmasın, yanıyor yanıyor yanıyor. Sen de gel, sen de gel. Al ablam, al ablam, al abim. Şaşırmadım, şaşıracağımı sandınız değil mi? Ama şaşırmadım, sakin olun. Bizim dilenci abi geliyor. İki tane istiyor bir de dilenci. Bekle, ben sana iş yaptırmam dilenci. Bekle, paramı alırım. Öyle beleşe bir şey yemek yok. Para verebiliyorsan zenginsindir. Yani para verebiliyorsan zenginsindir derken. Dilenci. Evet. Mallama gittim arkadaşlar. Boşuna yandı. Bir kişiye daha döner alabilirdik. Neyse. İyi para kazandık. İyi para kazandık.
Hemen bir reklam izleyelim. Ver babu yetmişimizde iki yüz on. Çok iyi, çok iyi. Bir dükkana gidelim. Bakalım. Oo. Bugün bak. Geçen bölüm şunu açalım demiştik bak.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var, bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Bunu şansa demedik. Bunu alalım. Bunu açalım. Bir tane daha bir şey açalım bence. Bu bölüm biraz daha hızlı ilerleyelim. Hızlanmamız lazım. Bir de şunu açmayı düşünüyorum.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbeh.
Çok mu olur? Ya da direkt bunu açalım. Bunu boş verin.
Döner yedikten menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbeh.
Direkt bunu açalım. Bence de bunu açalım. Neyse denk gelirse bakalım.
Sorun değil.
Sorun değil. Hemen dolduralım. Hemen doldur. üç dakikamız varmış bu arada. Ben yeni fark ettim. Sol üstte gözüküyormuş o. Hemen. Palabıyık abimiz geliyor. Patatesleri keselim. Gecikmeyelim. Bizden bir dürüm istedi.
Emrinizdeyim.
Emrimdesin tabi. Doldur her şeyi. Tam doldur. Biz yavaştan başlayalım doldurmaya. Hadi babu, hadi patates, hadi patates. Patates. Bir tur daha keselim, hazırda pişe dursun. Bekleyin, geliyor efendim. Hemen geliyor efendim. Hemen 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 hemen. Hemen geliyor efendim. Hemen geliyor efendim. Bu kız da hemen verelim buna. Pişir. Al abim. Sen de kızma, al. Hepsine verdik vallahi, iyi para kazandık burada. Geliyor efendim. Hemen bir saniye bekleyin. Pat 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 pat. Çok hızlı. Hızlı dönercilik önemlidir dostum. Dönercilikte hızlı olmak önemlidir. Müşteriyi şey yapmayacaksın. Bekletmeyeceksin. Lan paramı ver, paramı. Nereye kaçıyorsun? Hey. Paramı ver ya. Tabii ki. Doldur. Sen biz neye koyuyoruz? Daha ekmeğe koymadık. Döner kesilecek, unutmayın. Al bacım. Al sen de. Sen de al. Şunları da al. Yanıyor, yanıyor. Sakin, yetişemiyorum. İmam Efendi geliyor. Bir taraftan da patates kesmem lazım. İmam Efendi tam sana göre dürümlerim var. Bekle. Al sana şunu vereyim. Patatesimizi de keselim. Az para veriyor sanki bunlar ya. Şöyle bir. Bizim makineyi hızlandırmamız lazım arkadaşlar. Hem de hemen hızlandırmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yanıyor. Unuttum, size bakıyordum. Dur. Şöyle. Şöyle.
Şöyle ver abi. Bu senin, bu senin, bu senin, bu senin. Geliyor, hızlı olmam lazım. Yetişemedik arkadaşlar. Görüşmek üzere ablam. Sana şu döneri ikram edeyim. Bir daha gelirsen diğer el hallederiz seni döneri. Mintan like at. Abone ol videoya. Hemen bir baktın deme, bir abone ol. Boş yaptık. Evet, seksen paramızı da aldık. iki yüz kırk oldu. Çok güzel. beş yüz yirmi altı. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Ben bir el daha oynamak istiyorum. Evet, kes babu. Kes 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 kes. Hızlı, daha hızlı. Dondu lan, ne oldu? Heh.
Emrinizdeyim.
Emrimde olacaksın. Doldur hemen. Hemen doldur. Patates. Hanımefendi hoş geldiniz. Bekleyin birazcık. Patatesimiz kızmakta, kızarmakta, kızmakta ne ya? Kızarmakta. Birazcık bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Şu dönerimizi keselim, patatesi alalım. Bir daha müezzin efendi sen de hoş geldin. Şöyle bir dolduralım. Pişiyor efendim, pişiyor. Hemen geliyor. Hiç merak etmeyin. Hemen sen asma suratını, geliyor döner. Ay, ay yanlışını aldım. Allah belanı, birini yanlış aldım ya. Geri fırına ver şunu ya. Neyse al, bu senin olsun. Müezzin efendi. Müezzin efendi <laughs> kaybettik arkadaşlar. Ablam, ablam unuttum seni ablam, bekle biraz. Patates pişmekte efendim. Birazcık bekleteceğim. Kusura bakmayın. Dilenci de geliyor. Ablam bu senin. Ver paramı ablam. Dilenci iki tane istiyor. Böyle dilenci mi olur ya? Vallahi. Şap şap şap. Hmm. Pişsin pişsin bak. Pişmeden alınca koyamıyoruz geri, unutmayalım. Dilenci al lan, sen iyi para veriyorsun. Hey. Yanıyor. Tuttum son anda. Al abim. Seni geciktirdim biraz. Bunlar az para veriyor sanki ya. Kes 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 kes. Hemen hızlı. Çok hızlı kesmem lazım. Işık hızında keserim.
Sorun değil.
Sorun değil. Bas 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 bas. Her şeyim ışık hızında. Geliyor efendim. Hemen geliyor. Işık hızında dönere hoş geldiniz. Işık hızında döner. Bekleyin efendim. Bekleyin efendim. Yanıyor yanıyor yanıyor. Geldi efendim. Biraz kızdırdım sizi. Kusura bakmayın. Alın buyurun. Ver paramı. Ha? Lan yandı lan. Lan yandı lan. Allah belanızı, sizin gibi diğer müşteriler alamayacağız. Dur. Hocam şş, bekleyin biraz ablacığım. Biraz kusura bakmayın. Şunu vereyim ben sana önden. Al bu da dönerlerin. Ver paramı. Ha.
Hemen geliyorum.
Yanıyor. Oğlum bu yanma muhabbeti çok zor ya.
Kes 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 kes. Sümüklü çocuk gelmiş, vermem. Yetişemeyeceğiz ki. Yetişemeyeceğiz. Al lan sen ye bari, vermem de. Al yine de ye. Evet arkadaşlar, reklam da bitti. iki yüz otuz dört para kazandık. yedi yüz altmış paramız oldu. Dükkana gidelim, geliştirebildiğimiz ne varsa alalım. Dükkan. Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Aa. Ama sizle şu an bizim para kazanmamız lazım.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbeh.
Menüye yeni bir öğe ekleyelim. Kibbeh. Yeni kilit açıldı. Kibbeh. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Aşağıdan videoya bir like atın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.